Evet arkadaşlar, bugün e, köy köy binamız üçe geçti. Size e, sizinle birlikte yeni binalarımızı gösterme, göstereceğim. Evet, köyümüze giriyoruz. Biraz sesini kısalım, çok geldi. Evet. Kısalım biraz da. Tamamdır. Siz de fark ettiniz mi? Şurada barbarın parmağı barbarın ağzına giriyor. Burada da altta gördüğünüz inşallah barbar barbarın üstüne basıyor. Size dediğim gibi üçüncü seviye köy binasında burada dediğim gibi e, köy düzenini yapıyorsunuz. Burada hepsini kaldır diyorsun. Sonra baştan yapıyorsun böyle. Da bunu şimdi yapmayacağım. E, tüm binalarımız olduktan sonra yapacağım. Üçüncü seviye köy binasını yükseltince quest tamamlamışız. Şimdi bir tane depo. İyi, bir dakika istiyormuş. Ee, onları sonra yapacağım. Bir tane daha depo. Bunları yaptıktan sonra tabii düzene geçeceğim. Orduda ne gelmiş? Ordu kampı gelmiş. beş dakika, onu sonra yaparız. Şunları yaparız. Sonra e, bombayı yaparız. Sonra bunu ordu kampı basarız. Duvarı duvarı en sonda basarız ya da savaştan sonra basarız çünkü paramız bitebilir. <coughs> Evet, az kalmış sürelere. Gemle bitirmek, yani gemimiz harcı harcamak istiyorlar. O yüzden ben çok gemi harcamıyorum. Öbür hesabımda harcamıştım, pişman oldum. Siz de e, harcamayın, pişman olmayın. Evet, e, depomuz oldu. Diğer depoda olacak. Ben on bin olacağını umuyordum. Olmadı. Klan kalesini açacaktık. Ama değilmiş. Şimdi e, bunları yapacağız demiştik. Kaynak. İksir. Tamam. Şimdilik yani bugün tüm binalara basamayacağız. Büyük bir ihtimal ikinci bölüm olacak. Çünkü binaları basacağız. Bundan sonra da bu çıktığına göre köy düzenlerine başlayabiliriz. O bölümlerimiz de geliyor artık galiba.
Yani gelecek gibi de duruyor. İkinci bölümümüz de olabilir. Ee, beşinci videoya da geçebiliriz. Bu arada asker basalım. Ee, devimiz gelmişti en son. Yani şöyle. Yani dev artık çok kullanmıyorum ama. Bir tane dev basalım şuradan. Bir dakika. Buradan bir dev daha basalım. Buradan beş okçu, iki dev. Tamamdır. Tam madenlerimiz de oldu. Şimdi ordu kısmından ordu kampı e, basabiliriz. Şu laboratuvar için e, laboratuvar, havan, onları ikinci bölümde ya da e, aslında o da olmaz çünkü e, depolarımız yetmiyor. Havan için yeter ama e, ordu kısmında laboratuvar için yetmez. Zaten beşinci seviye köy binasında geçer, geçtiğimizde e, geçerken en az iksir deponuz iki yüz bin maksimum olmalı. Çünkü e, buradaki iki yüz bin olduğu için hani ben çok sıkıntı yaşadım. Başka bir <clears throat> benim bizim çok hesabımız var. En az yani ortağımla benim birleştirirsek dört tane hesabımız var. Bu da beşinci. Yine açtığımız için. beş oldu bu da. Yani şimdi inşaatçımız boşalmış. Ne basalım diyeceğim. Paramız var. Ee, en az bir bin beş yüz ya da bin dört yüz altmış kalana kadar duvar basalım diyorum ben. Şöyle rastgele yapalım. Ne kadar kalıyor? Onu da bakalım. Hani geçerken sıkıntı olmasın diye takılıyoruz, kalıyoruz. Yani yetecek gibi görünüyor. Bir tane daha basalım. Ne kadar kalmış bakalım. on kalmış. Yani savaştan savaştan olabilir. Savaş savaş yapınca altın gelecek. O yüzden oradan biraz daha yapabiliriz. on tane yaparız belki. Carttır, curttur, altın madeni, iksir toplayıcı. Onları e, köy binasının sonlarında yapmayı düşünüyorum. Yapmadan da geçebiliriz dörde. O da bir konu. Yani ben bugün e, okçu kulesini basmayı düşünüyorum. Yani olmayabilir. Depoları da basacağız tabii. Yarım saat sürüyormuş. Onu belki yapabiliriz.
Evet. Askerler çok uzun sürüyormuş. Keşke önceden yapsaydım diyeceğim. Asker yapamadım çünkü kışlaları yükseltirken ben yapmamıştım. Öbür videoda yapmayı unutmuşuz. Yani e, başka videolara bir tane site yapmışlar. Oradan istediğin bir tane e, düzen yapabiliyorsun. E, ya da bir tane düzen arayabiliyorsun. Orada köy binası falan var. Oradan yapıyorum ben bazen düzenlerimi. Bazen de oradan bulup daha da değiştiriyorum. Yani temeli güzel oluyor. Onu değiştirip yani ke- benim tarzıma benzetip de size gösterebilirim. Evet, askerlerimiz iyi, bir tane kalmış. Of, burada iki tane varmış. Ben gemle bitireceğim artık. Ne yapayım? Buradan on tane yok, bundan beş tane olsun. Barbar beş. Evet. Asker basacak kadar kalmış mı? Barbar basalım. Bastık. Şundan üç tane yapabiliyoruz. Biraz kötü oldu. Şimdi saldırı yapalım. <clears throat> Evet. Geçelim az ganimet. Duvar yapacağım o yüzden. Bu da az. bin geçelim. bin yedi yüz geçelim. dört bin şahane. Çok güzel. Köy binası da dışarıdan. Yani şuradan çoğunlukla depolar orada olduğu için şuraya iki bırak, üç tane oldu galiba. Buraya da bırakalım. Bunların köy binasına gidecek. Yani altın ganimeti almak için de şuraya bırakayım. Devlerimiz ölmek üzere. Şurada bir tanesi öldü. Evet, bir tanesi öldü. Aslında iki tane, üç tane devimiz öldü. Bir tane kaldı maalesef. Köy binasını alırsak kupa da alacağız. Ama alabilir miyiz? Alırız gibi görünüyor. Evet, duvarları basacak kadar ganimet aldık. Evet. Hani basabiliriz gibi geliyor. Evet, köy binasında azıcık bir şey kaldı ve aldık.
Hadi ya, top gördü. Ama biz alacağımızı aldık yine de, dört bin altın kötü bir şey değil. Keşke top görmeseydi. Evet, e, şimdilik kapatayım zaten. İkinci bölüme geçeceğiz. kırk saniyemiz kaldı. Bu e, bölümden söyleyeceklerim bu kadar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.